Yerel yönetimin iş başına gelmesinden yaklaşık 5 ay sonra 4 yıl bitecek, son bir yılı gelecek. Belediye meclis üyesi olduğumuz dönemde gerek grup sözcüsü olduğumuz gerekse üyesi olduğumuz dönemlerde plan bütçe komisyonu olduğumuz süreç içerisinde hiçbir siyasi ayrım yapmaksızın Ereğli'de yapılabilecek her şeyin de belediyenin yanında olduğumuzu geçen süreçte ifade ettik. Yaptığımız görüşmeler sonucunda Ereğli halkıyla ilgili, Ereğli ile ilgili ne yapılabilir hepsini tartıştık. Ancak belediye meclis gündemlerini izlerseniz belediye meclisinde ilk önce yapılan açıklamalar tamamen siyaset, çözüm bulmaktan uzak, sağa sola, iktidara, yönetime, milletvekillerine, ilçe teşkilatına ve belediye meclis üyelerine sataşmaya yönelik çabaları görürsünüz. Bunun dışında bize gelip de üretim olarak şu sorunumuza çözüm bulun veya biz şunu şöyle aşarsak Ereğli Belediyesi şu hizmeti yerine getirecek yönünde bir öneriyle karşılaşmaktan uzağız. Sadece halkın mağdur olduğu durumlarda, örneğin işte şehir içi ulaşım vesaire durumlarda, işinden çıkılamadığı durumda gidin önce AK Partili meclis üyelerini ikna edin, arkasından biz bunu meclisten geçiririz sözleriyle tabiri caizse topu taca atma yönünde yöntemlerle sonuca ulaşmaya çalışıldı. Süreç gelip geçiyor ama her iki taraftan da baktığımızda kaybeden Ereğli oluyor. Bildiğiniz gibi biz belediye meclisinde, belediye meclisi belediye çalışmalarına yönelik karar alınan bir mekanizmadır. Bu mekanizma içerisinde biz sadece dikkat ederseniz belediye çalışmalarıyla ilgili ve alınması gereken kararlarla ilgili görüşlerimizi iletiyoruz. Diğer yönde siyasi polemiğe hiç girmemeyi tercih ediyoruz. Gerektiği zaman, çok aşırı sataşma olduğu zaman malumunuz geçmişte tepkilerimizi koyduk. Eğer uslup dışına çıkılırsa bu tür tepkiler devam eder ama biz böyle şeyden yana değiliz. Biz kaybeden Ereğli ve Ereğli halkı olmasını istemiyoruz. Bunun yanında yine yaptığımız görüşmelerde birçok kent meydanıyla ilgili, diğer hususlarla ilgili birçok öneriyle görüşme yapıp, teşkilatımızla, milletvekillerimize de görüşme yapıp, belediyeye de, belediye başkanımıza da bir takım öneriler sunduk. Ama bunların hiçbiri çözüm odaklı olmadı. Karşılığını bulduğumuz gibi alamadık. Umduğumuz gibi bulamadık daha doğrusu. Bu nedenle biz yine aynı önerilerimizi sunmaya, aynı çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Malum şu anda Belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde meclis üyeleri sayısı bizden fazla, istedikleri kararı alıp istedikleri şekilde belediye yönetme yetkilerine sahipler. Biz sadece önerilerimizi sunuyoruz. Böyle olursa daha iyi olur diyoruz ama hiçbir önerimiz dikkate alınmadığı için de yapılan hizmeti görüyorsunuz. Sadece rutin belediye çalışmaları. Geçmişte belediye deneyimimiz olduğu için biz hiçbir zaman ne plan bütçede ne diğer hususlarda teknik anlamda teknik personel işini iyi yaptığı sürece eleştirel anlamda sadece siyaset olsun diye hayır oyu vermedik. Hiçbir belediye, bakın hiçbir yerde diğer belediye meclis üyelerine baktığınız zaman muhalefet belediyenin bütçesine bir şekilde gerekçe bulur, evet oyu vermez. Ama biz ilk 2 yıl belediyenin bütçesine arkadaşlar görüşlerimizi aldığı için teknik personel evet oyu verdik ve geçirdik ki yatırımları yapsın diye. Ama ne hikmetse bütün bu desteklerimize rağmen beklediğimiz yatırım karşılığını ve beklediğimiz hizmet karşılığını bulamadık. Sonuç itibariyle Sayın Başkanımız artık böyle siyasi yöne biraz daha fazla eğilmeye başladı. Örneğin Festivali Yürütme Komitesi Başkanı olarak festivali işlemlerini yürütmek üzere belediye meclisinden oy birliğiyle kendisine yetki verdik. Hem kendi üyeleri hem biz verdik. Ama sonuçta o hizmeti yürütürken verdiği ödül kendi adına bir ödüldür. Çünkü ödülün kime verileceği konusunda belediye meclisinden bir karar çıkmadı. Böyle bir şey yok. Kendi tercihidir, kendi siyasi şovlarına yönelik bir tercihtir. Biz bu tür çalışmalarda yine hem biz <clears throat> yapıcı olma özelliğimizi kaybetmemek adına önerilerimizi sunmaya, gerektiğinde muhalefet etmeye, gerektiğinde de yapıcı olmaya devam edeceğiz. Biz durum ortada, çok fazla bir şey söylemeye gerek yok.